Şunu yazalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Google'ımızın nasıl havaya uçurulur onu göstereceğiz. Google'a ne yazıyor Tesla?
Google Süper.
Bir dakika, bunu yazalım arkadaşlar. Google yanlış yazdım.
Arkadaşlar cidden havaya uçuyor.
Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz ve evet bakabilirsiniz.
Bu arada yalan falan değil. Uçuyor resmen havaya.
Şuraya basıyoruz biz. Okay. Evet arkadaşlar. Ve evet gördüğünüz gibi buraya yazı yazabiliyorsunuz.
Oha, daha farklısı geldi. Bak.
Abone olmayı unutmayın canlarım. O kadar uğraşıyoruz. Emek verip video yapıyoruz. Yani pek emek sayılmaz ama yine de böyle içerikleri daha fazla istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Yapabildiğimizi yapalım. Biliyorum.
Gerçekten çok zevkli ve size
Arkadaşlar bir şey yapın. Ateş
arkadaşlar
bir şey yazıyorduk ya, şey geliyordu.
göktaşı yazıyoruz arkadaşlar.
Göktaşı yazacağım.
Sonra göktaşı yağıyor. Bakın basıncı.
Ay yanlış yazdım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle bir şey düşüyor.
Ve son olarak buraya da
Kedi yazınca da
Squid Game yazıyoruz.
mesela kedi.
Arkadaşlar ve Squid Game yazdıktan sonra
Arkadaşlar kedi yazınca da oluyor.
evet, Squid Game'i basınca tabii benim bunu şöyle çevirmeniz lazım. Hiç uğraşamam ben bununla. Bir de arkadaşlar buraya kedi ya da köpek yazabilirsiniz. Böyle. Sonra arkadaşlar burada bir tane pati veriliyor. Şöyle göstereyim.
Patiler geliyor böyle şak.
Sonra patiye basıyorsunuz ve istediğiniz kadar kediye pati yapabiliyorsunuz ekranında. Gerçekten çok güzel. Ve fotoğrafları da yapabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar Minecraft var. Bir de
Köpek yazınca oluyor mu acaba?
Minecraft yazınca da altta bir tane blok belirmesi lazım. Ha, belirdim. Her göremeyenler için şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ama köpekte de oluyor arkadaşlar.
Sonra bunu basıyorsunuz.
İstediğiniz yazın oluyor hayvanlardan bir tanesini.
Ve arkadaşlar böyle sonra görsel
Hayvan da çıkıyor bak. Köpek.
bir de köpek de yazalım.
Kuş yazacağım bakayım.
Gördüğünüz gibi. Sonra bu çapı tıklarsanız creeper geliyor. Ve köpeği de göstereyim. Köpek. Köpeği de demedim arkadaşlar. Aynı şekilde burada da bir tane Tavuk mu yazdın?
Kuş.
Aa, arkadaşlar burada bir sesi var. Zebra köpeği arkadaşlar. Gerçekten çok
Ay tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Aa bak.
tövbe. Evet arkadaşlar. Abi o ne böyle? Kuş yazıyoruz arkadaşlar.
Bu kuş sesi mi?
Kız. Ay arkadaşlar kusura bakmayın kuzenimleydi de. Buraya tavuk yazarsak ne olur ya da pelikan tavuk.
Ben deve kuşu yazacağım.
<laughs> Arkadaşlar yani şey bu ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Buraya nasıl şekilli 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 nasıl yazılır onu göstereceğim.
Deve kuşu yazınca bir şey çıkmıyor.
Bu şekilli darka tıklıyorsunuz benim tıkladığım yere. Sonra buraya ne yazalım? Çeri yazalım. Sonra gördüğünüz gibi bir tane çeri çıkıyor. Hatta acaba bayanlar için birini kopyalayalım. Burada bayağı bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Acaba Zeynep yazsam çıkar mı?
Kendisi söylüyor. Kopyaladım arkadaşlar. Kopyala diyorsunuz. Sonra mesela nereye çeri yapalım?
Tavuk yazacağım.
Şuraya gelelim. Mesela bakın. Bak yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek belli olmasa da çeri yazıyor şu an burada. Bu tür videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ay.